Korkusuz. Can Ataklı. Başlık: Hala on dört Mayıs'ın ne seçimi olduğunu anlamadınız mı? En önemli viraj dönüldü. Partilerin listeleri Yüksek Seçim Kurulu'na sunuldu. Bu yazıyı yazdığım sırada henüz kesin listeler belli olmamıştı. Ancak merak edilen bazı iller ve milletvekili aday sıralamaları aşağı yukarı belli olmuştu. Kesin liste elimde olmadığı için isimlerden hiç söz etmek istemiyorum. Buna karşı henüz listeler kesinleşmeden özellikle C H P içinde müthiş bir gürültü koptu. Hemen baştan söyleyeyim, gördüğüm kesin olmayan listelerde içime hiç sinmeyen birçok isim var. En önemlisi bu dönemin başarısızlıklarına ortak hatta neden olmuş isimlerin liste başı olması çok kötü. Kadın aday sayısında görünür bir azlık var. Adı şaibelere karışmış ya da parti içinde ikililik yarattığı konusunda ciddi emareler olan bazı isimler seçilecek yerlerden aday gösterilmiş. Siyasetin kurtları bunlar zor işlerdir. Bazı isimleri dışarıda tutmak kolay değildir. Genel başkan da sıkıntıda diyor. Buna kesinlikle katılmıyorum. Bugün hangi parti olursa olsun kendini çok güçlü hisseden veya bu yönde görüntü veren hiç kimse aslında o kadar güçlü değildir. Lafa gelince partiyi arkasında sürüklediği sanılanlar aday gösterilmedikleri anda sudan çıkmış balığa dönerler. Dışarıda bırakılan bir isim görürsünüz gününüzü örneği gibi pek çok iri laflar edebilirler. Ama bugüne kadar hiçbir dönemde genel başkanlar tarafından liste dışı bırakılan isimlerin seçimin kaderini etkilediklerini görmedim. Bu ancak büyük bir grubun birlikte hareket etmesiyle gerçekleşebilir. Ancak bunların hiçbiri sorun değil. Listeleri görüp isyan edenlere de şunu söylemek istiyorum. Bu seçim demokratik bir seçim değil. Çünkü ülke demokrasi ve hukukun üstünlüğü ilkeleriyle yönetilmiyor. Bu seçim demokratik hukuk sistemine geçilebilmesi için mevcut ucube sistemin kuralları ile yapılacak bir seçimdir. Bu seçimde Türkiye'yi en iyi yönetecek kişiyi ve kadroları seçmeyeceğiz. Bu seçimde Türkiye'nin yeniden demokrasiye geçmesini oylayacağız. Ya demokratik hukuk düzenine geçecek, ya hukukun üstünlüğü ilkesini kabul edecek, hak ve özgürlüklerin kullanılmasını sağlayacak adımı atacağız ya da tek adam rejiminin karanlığında boğulmayı kabul edeceğiz. Bu nedenle aday beğenmemek, birbirinden farklı sayısız siyasi görüşün bir güç birliği yapmasından rahatsız olmak bir lükstür. Gün parti içi mücadele günü değildir. Bu seçim bir son değil, başlangıç olacaktır. Bu seçimde mevcut ucube sistem yenilgiye uğratıldıktan sonra partilerin, siyasi görüşlerin asıl mücadelesi başlayacak. Oluşacak demokratik ortamda artık herkes kendi alanında kendini halka anlatarak bir sonraki seçimin hazırlıklarını yapacaktır.
Telaşlanmak, öfkelenmek, derin kaygılara düşmek, seçimin baştan kaybedilmesi demektir. Hala on dört Mayıs seçiminin ne olduğunu anlamayanlara hatırlatmak istedim. İstanbul'da yol onarımı adeta İmamoğlu'na sabotaj gibi yapılıyor. Son zamanlarda pek çok yerde bozuk yolların onarıldığını görüyorum. Ama ne onarma? Sanki o çukurları olduğu gibi bıraksalar daha iyi. Çünkü o kadar kötü bir sözde onarım yapılıyor ki yollar daha da kötü hale geliyor. İnanmayan İstanbul caddelerinde şöyle bir gezsin. Yollarda açılan çukurlara dökülen asfaltlara baksın. Ne kadar özensiz çalışıldığını hemen görecektir ki pek çok sürücü zaten bunu her gün yaşıyor. Sözde yama yapıyorlar. Bir kamyon geliyor yolun bozuk olan yerinin yanına. Elde kürek, çukurlaşmış ya da kırılmış yere bir iki kürek asfalt atıyorlar. Sonra üzerine yuvarlak bir cisimle vuruyorlar ve çekip gidiyorlar. Çukur olan yer bu kez tümsek haline geliyor. Çalışmaları hangi birim yönetiyorsa yaptıkları özensiz işte kasıt arıyorum, inanın. Muhtemelen eski dönemden kalma yetkililer İmamoğlu'na sabotaj yapmaya çalışıyor. İstanbul halkının sinir uçlarıyla oynuyorlar. Seçime giden yolda Başkan İmamoğlu'nun ekibine biraz görünmesi gerek gibi geliyor bana. O günle bugün aynı mı? Saray medyası ve trolleri ciddi bir atağa kalktı. Kamuoyunda oluşan Erdoğan bu kez gidiyor görüşünü yıkmak için peş peşe ne olduğu belirsiz anketlerle durumun tam tersi olduğunu göstermeye çalışıyorlar. Adını sanını bilmediğimiz anket şirketlerinin sözde yaptıkları anketin ucundan kenarından gösterip üzerine yönlendirici yorumlar ekleyerek Erdoğan önde, yüzde elli bir ile kazanıyor algısı yaratmak peşindeler. Elbette güvendiğim anket şirketlerinin verileri de olsa muhalefetin kesinlikle kazandığını söylemek mümkün değil. Seçim sandığı çok farklıdır. Kim bilir kaç kez anketlerin çok tersi sonuçlar alındı bu ülkede. Ancak ısrarla söylemeye çalıştığım bir şey var. Erdoğan'ın bu kardeşinizi seçin, dolarmış, faizmiş ne olduğunu göreceksiniz demişti hatırlarsanız iki bin on sekiz seçiminden hemen önce. O halde ben de şunu diyorum. Herkes iki bin on sekiz seçimindeki durumu ve şimdiki durumu kıyaslasın. Önce kendine baksın, sonra ekonomik verilere göz atsın. beş yıl sonra durum daha mı iyi yoksa daha mı kötü? Bu beş yılı değerlendirdiğim zaman A K P'nin hala beş yıl önceki oyunu alabileceğini, Erdoğan'ın da yüzde elliyi geçebileceğini hiç sanmıyorum. Bir karikatür gördüm iki bin on sekiz yılının Mart ayında çizilmiş. Dolar o tarihte dört lira olmuş ki zaten karikatür de doların dört lirayı geçmesi üzerine çizilmiş. Peki dolar bugün kaç lira? Değişen bir şey yok mu yani?
Anlat bakalım, kan bağışı neden azalmış? Medyanın birçok yayınında dünkü bir haber çok çarpıcıydı. Kızılay Kan Hizmetleri Genel Müdürü Saim Kerman, Kızılay'ın çok ciddi bir kan stoğu azalmasıyla karşı karşıya olduğunu açıkladı. üç günlük kan stoğu kaldığını söyleyen Saim Kerman, bu sabah yirmi bin altı yüz ünite kan ile güne başladık. Günde sekiz bin ünite kan toplanmaması halinde büyük sıkıntı yaşanacak dedi. Kerman mutlaka çok haklıdır. Ama önce dönüp kendilerine ve Türkiye'nin eski ve köklü kurumlarından Kızılay'ı babasının çiftliği gibi yöneten Kızılay Başkanı Kerem Kınık'a bakmalı. Sonra da kendilerine şu soruyu sormalılar. Ne oldu da kan bağışları bu kadar düştü? Gerçi Saim Kerman muhtemelen iktidarın gözde isimlerinden biri olduğu için konuyu hemen Ramazan'a bağlamış ve her yıl olur demiş. Oysa kendisi de başkanı da bal gibi biliyor ki depremle birlikte kurumun bütün kirli çamaşırları ortaya dökülünce milletin gönül verdiği Kızılay'a güveni kalmadı. Bu nedenle hem yardımlar bıçak gibi kesildi hem kan bağışlarında çok büyük azalma görüldü. Yarattıkları eserle övünüyorlar mıdır acaba? Yoksa tatlı para her zaman olduğu gibi yine galip mi geliyordur? A K P'de üç döneme takılanlara bakanlık sözü mü verildi? Seçim listeleri kesinleşti artık. A K P'den üç döneme takılan en bilindik isimler milletvekili listelerine konulmadı. Peki bu isimler tamamen siyaset dışına mı itilecek? En az bir dönem beklemek zorunda mı kalacaklar? Aldığım bazı bilgilere ve duyumlara göre üç dönem kuralı nedeniyle liste dışı kalan bazı isimler Erdoğan'ın seçimi yeniden kazanması halinde bakan yapılacakmış. Bir diğer kulis bilgisine göre ise A K P yönetimi seçimin kaybedilmesi halinde gelecek yönetimin bir yıl içinde seçime gitmek zorunda kalacağına inanıyormuş. Hatta seçimin iki bin yirmi dört yerel seçimleri ile birleştirileceğini de düşünüyorlarmış. Bu isimlerin o zaman üç dönem kuralı dışına çıkacakları ve yeniden aday yapılacağı söyleniyor. İşte bu dönem milletvekili listelerine girmeyen A K P'liler Meclis Başkanı Mustafa Şentop, A K P Genel Başkanı Binali Yıldırım, A K P Grup Başkanı İsmet Yılmaz, A K P Grup Başkan Vekilleri Bülent Turan, Mustafa Elitaş ve Yılmaz Tunç, A K P Genel Başkan Yardımcıları Hayati Yazıcı, Ali İhsan Yavuz, Hamza Dağ, Nurettin Canikli, Vedat Demiröz, A K P Genel Sekreteri Fatih Şahin. Sesli Gazete'yi dinlediğiniz için teşekkürler. Günü ve gündemi kaçırmak istemiyorsanız beğenip abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere.